Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Kuzey Yanık kanalına hoş geldiniz. Bugün kuaför anacığım ve yok kurban değil, sen kendin istedin.
Kurban arkadaşlar. Ben istedim, evet.
Arkadaşlar kaç gündür Salim bana anne saçımı maviye boyatacağım ya da yeşile boyatacağım.
Hatta Kuzey'in saç kesilme videosunda da demiştim. Ben de saçımı boyatsam.
Seviyoruz yani.
Icardi gibi, saçım Icardi gibi zaten.
Hayır, saçmalama.
Boyayayım.
Eminsin yani, son kararın mı?
Hayır.
Eminim
Sarı, gri.
Hayır.
abi.
Hadi baba.
Hayır.
Sonra
Ne?
Ama iki renk var, mavi yeşil arasında gidip gidip geliyordu.
Renklere bakın arkadaşlar.
Bana da dedi ki anne sen boyayabilir misin evde? Salim bu arada şimdi açıklıyorum ilk defa. Sana malzemeleri falan aldırdım ama ben hayatımda ilk defa saç boyayacağım.
Bir şey diyeceğim. Yalan söyleme.
Gerçekten.
Yemin et.
Yemin ederim ilk defa.
Harbi mi?
Gerçekten sadece annemgil küçükken ben boyarken izlediydim ama hiç saç boyamadım.
Arkadaşlar. Saçım yanabilir ve kalıcı. Geçici değil.
Şöyle diyeyim, L'Oreal'le ilk önce açacağım saçını. Daha sonra da ana renge boyayacağım.
Gittim boyayı aldım. Annemin kuaföre gittim, boyayı aldım, boneyi aldım, örtüyü, her şey var.
Buradan da kuaförüm Yasin Bey'e çok çok teşekkürlerimi iletiyorum. Çünkü ben aradım, ona danıştım.
Anne korkuyorum, heyecandan duramıyorum.
Nasıl yapabilir miyim, yapamaz mıyım diye. O da bana açıklamalar yaptı. Hatta boyaları falan hazırladı her şeyi.
Adam ama ne dedi biliyor musun? Siz beni arayacaksınız sonunda, yapamayacaksınız dedi. Net dedi, kesin %100.
Yapamayacağız mı? Salim ben ilk defa boyayacağım. Bilmiyorum olacak mı olmayacak mı.
Ve şöyle bir şey var, ilk saçımı açacak annem. Sarı olacağım, ilk sarışın olacağım.
Sapsarı olacak. Bir de yanma riski de var saçlarının.
Sonra yeşil. Evet.
Kel olursun. Video sonunda kel olmuş olursun.
Diyeceklerimi unutuyorum.
<laughs> Kel Salim.
Ben nasıl dışarı çıkacağım? Yeşil güzel mi olacak, kötü mü olacak?
Bakalım kel mi olacaksın? Yeşil mavi mi olacak saçın?
Maymun mu olacağım?
Eğer biz saçını kurtarabilirsek renk çıkacak ortaya. Kurtaramazsak arkadaşlar Salim kel şekilde.
Şöyle bir şey var. Bu yeşil ya da mavi boya bir ay 15 günde akıyormuş.
Olsun, kökü sende.
Sonra saçım sapsarı olacak.
Sapsarı.
Oğlum.
Salim o zaman videomuza başlayalım mı?
Başlayalım.
Başlayalım.
Ne oluyor?
Malzemelerimiz de. Kuaförümüz şöyle iki tane şöyle.
Dur kullanma, onları ben kullanacağım. Bu ne yapıyor lan?
Kullanmayacağım. Bunun altına da havlu sereceğiz sana.
Arkadaşlar yorumlara yazın.
Bunlar var.
Durdurun videoyu şimdi. Yeşil mi mavi mi?
Şimdi bunlar var. İki tane bu var. O yüzden çok dikkatli kullan. Salim bonen de var. Böyle saçına bone yapacağız. Boyadıktan sonra. Ay ne güzel oldu lan. Temizlik yaparken kullanırım ben.
Anne heyecanlıyım.
<laughs>
Hadi bak hızlıca boyayak. Arkadaşlarımın hepsi fotoğraf bekliyor.
Eldivenlerim var. Salim bu eldivenlerimle bıcık bıcık saçlarını yapacağım.
Hepsini mi boyayacaksın?
Hepsini boyarım. Ben kuaför müyüm?
Ne?
Yarım yarım yapacağım.
Anne ben markete falan gidemem.
Gidersin. Çok güzel olur.
O ne? Şey boya.
Bu ne? Ben bunu çözemedim.
O da bone.
Bu ne? Aa evet şöyle.
Açma açma. O değil anne, açıyorsun onu.
Böyle mi?
Kafana takıyorsun daha yeni. Aynısı.
Ha, bunu <laughs> kuaföre gidiyor mu?
Kadın benden daha çok seviniyor ya benim saçım boyanıyor diye.
<laughs> Burada eldivenlerim var. Burada kaplarım var. Buna yapacağız Salimciğim.
Buradakiler ne?
Bunlar da L'Oreal ve hakiki boyan.
Ne oldu?
Bir şey olmadı da bunlar içinde ya mavi ya yeşil var, siz göremeyeceksiniz.
Siz göremeyeceksiniz.
Videonun ortasında göreceğiniz.
Ortasında göreceksiniz. Sonuna kadar izleyin.
Nerede boyayacağız?
Salim en önemlisi de ne biliyor musun? Baban evde de Kuzey aşağıda. Senin saçın boyandıktan sonra Kuzey'i çağıracağım.
Anne.
Hatta Kuzey'in arkadaşlarını çağıracağım.
Hayır!
Hepsini.
Hayır!
Hayır soracağım diyeceğim.
Kovalarım hepsini ben. Hayır! Hayır!
Boyam nasıl olmuş? Nasıl boyamış? Gelin diyeceğim, sizin de saçınızı boya.
Eğer
Eğer saç boyatmak istiyorsanız hepiniz anacığım kuaföre gelin derim. Boyarım.
saçımın yanması garanti arkadaşlar.
<laughs> Belli değil Salim.
Kel kalabilirim.
<laughs> Belli değil. O zaman hadi Salim'cim şöyle seni alalım.
Nerede yapacağız?
Nerede yapalım? Nerede istersin? Hadi onu da sana bırakayım.
Salonda.
Salonda, salonda ama bir dökülürse.
Salonun ortasında. Bir şey olmaz.
Tamam salonda hadi boya.
Bir de adam dedi ki yüzüne gelirse dedi, yüzüm masmavi ya da yepyeşil olur çıkmaz dedi.
<laughs> Yüzüne şöyle işaret koyayım mı?
Yapma.
Anacığım yazayım mı yüzüne, alnına? <laughs> Ben bakacağım.
Renklere bakıyor annem.
Ben bakacağım.
Açma dedi adam hemen.
Ay bu ters.
Ters tamam, içinde boya onun.
Aa! Tamam dur. Ben bakacağım. Renk gözükmesin hemen.
Oğlum. Arkadaşım eşek.
Bu neymiş?
Açma, boya boya boya.
Dur dur.
Gözüküyor mu?
Aa!
Gördün mü?
Bu boya.
Yeşil mi mavi mi? Lan tripodu yiyor.
Sürpriz.
Sen biliyorsun, öğrendin değil mi?
Hayır hayır. Yani ikisini karıştır dedi tozla birlikte. Karıştırdık şey sonra saçına sürmeye başla dedi.
Meyve suyu mazo mu yapıyor? Kötü olursa bir ay karantinadayım.
Oo bu.
O ne lan?
Ay.
Bakayım.
Şimdi bunu döküyoruz.
Dur bismillah.
Bismillah. Döktüm.
Döküş anını çekemedik annemin yüzünden. Benden heyecanlı kadın.
Bu döküyoruz.
Döktün anne, döküyoruz mu?
Döktüm. Şimdi eldiven takacağım.
Arkadaşlar ben oturacağım değil mi?
Evet.
Kuaför gibi yapacağız ortamı.
İstersen bir kuaför bana anlattıydı, bir onu dinleyelim.
Hayır anne hayır.
Korkuyor. <laughs> Salim korkuyor.
Dinlesene sen, kafana göre şey iksir mi yapıyorsun?
<laughs> Aa evet evet.
Anne. Hatırladın mı?
Bununla bunu karıştır dediydi.
Tamam karıştır bakayım. Arkadaşlar saçım alev alacak böyle.
Evet.
Oha!
Bunu karıştır dedi böyle.
Pasta yapıyoruz.
Eldivenlerimi takayım.
Oğlum çok güzel kokuyor.
Kötülerden küçük havlu getir çabuk. Havluluktan nereden olacak? Ben de karıştırayım, çok güzel olacak. <laughs>
Kendi kendine konuşuyor, cevap vermiyor.
Hadi hadi.
Burada kötü tişört giydim. Neden diye soruyorsunuz?
Bakayım kötü tişörtü, ay ne kadar kötüymüş.
Alo abi nasılsın?
İyiyim.
Ben Salim.
Ha, efendim Salim.
Şimdi Yasin Bey, videodayız da biz.
Abi.
Şimdi şampuan gibi beyaz bir şey var, onu kaba döktüm.
Sonra tozu döktüm.
Sonra tereyağı yumurta.
Karıştırdım ikisini.
Tamam doğru.
Rengi ama söylemeyin çünkü videodayız. Sürpriz olacak.
Tamam söylemiyorum. Tamam tamam.
Şimdi bunu ben karıştırdım. Saçına uygulayacağım. Diplere de uygulasam sıkıntı olmaz değil mi?
Yok olmaz. Olmaz olmaz ama hızlı sürmeniz lazım.
Hızlı süreyim.
Aa!
Tamam, kaç dakika bekleteyim?
Evet biraz canı yanacak.
Canım yanacak.
Kaç dakika bekleteceksiniz? Ona 15-20 dakika sonra bana bir resim atarsanız söylerim.
Hani 45 dakikaydı, saçımı yakacak ya.
Tamam, tamam, tamam.
O saçın 45 dakika da olabilir, 20 dakika da olabilir sadece.
Abi ben de diyorum ki uç dur.
Boyayı daha açmadım Yasin Bey. Onu en son yapacağız diye.
Evet. Şimdi o size vermiş olduğum o kaptaki toz var, onu dökün.
Döktüm.
Döktüm döktüm, karıştırdım, morumsu bir şey oldu.
Tamam sırrıyla dökün. Tamam Meral Hanım. İyice karıştırın.
Evet.
2-3 dakika karıştırın ondan sonra uygulayın saça.
Tamam, tamamdır.
Bir şey diyeceğim bir de Yasin abi.
Siz bana bir 15-20 dakika sonra bir resim atar Ali abi. Ben söylerim ne zaman ilk
Tamam.
Yasin abi bir şey diyeceğim.
alacağını. Efendim canım.
Yanar yeri.
Ben diyorum ki uçlara yapsak olur mu?
Efendim.
Yapabilir mi annem?
Onu annen yapamaz. <laughs>
Tamam abi tamam.
<laughs>
Sen komple yandın artık.
Saçım yanacak mı?
Yok yanmaz.
Ha tamam iyi.
Annene bağlı.
Yanmaz yanmaz.
Annene güzel davranırsa bir şey olmaz.
Evet, yoksa ben bak gör ne yaparım sana Salim.
Ay. Tamamdır abi, görüşürüz, teşekkürler.
Tamam Yasin Bey, eğer bir şey olursa sizi ararız.
Sonuçları bekleyin.
Tamam tamam siz bana resim atın 20 dakika sonra söylerim.
Takıldım. Tamam, teşekkürler.
Tamam rica ederim iyi akşamlar.
Geç bakayım çabuk hadi. Tümden dedim.
Hayır. Dur korkuyorum.
Dur oğlum korkma ya, ne sanki boya.
Uçlarına sür, uçlarına sür bir.
Bir ilk uçlara kımı.
Siyahlık olsun, full yeşil olmasın, o ne şey gibi.
Oğlum böyle olursa yarım yamalak olur.
Allah. Arkadaşlar insan içine çıkamayacağım. Yumurta mı sürüyorsun? Ona sürüş. Abi dedi ki saçın yanacak.
Ay. Evet, kaşınacaksın.
Ben kaşırım.
Bitlenmiş gibi kaşınabilirsin. Bu boya öyle yapıyor.
Ben kaşırım anne. Kaşınıyorum lan.
Kaşınacaksın daha, dur. Bismillah. Ah vallahi nasıl boyuyorum he.
Anne öyle bir dibe sürüyorsun ki.
Salim şekil yapayım mı sana?
Saçımı anne yapma.
Yıldız şekli falan yapayım mı?
5 yıldız yap, Galatasaray seni yazacak ya.
Ay nasıl boyuyorum ki acaba?
Anne önlerini bıraksana. Siyahlık.
Önlerini nasıl bırakayım siyah?
Her yeri boyama ya.
Tut şunu. Tut, bir işe yarar.
Kaşıklayayım mı?
Heh, tut.
<coughs> Çok
Sus. İşte ya biz kadınları anlıyorsun değil mi? Yes.
Kafamın arkasına sürmüyorsun değil mi? Sürme orada.
Ne? Buralara sürmezsen olur mu yarım yamalak?
Ha tamam. Ha, ne yapıyorsan yap ya, bıraktım sana.
Bırak bana bak, ben bak gerçekten bir saattir videolar izliyorum.
Ben çok kötü kokuyor. Oha.
Şu önler önler.
Ne yapıyorsun? Anne sakın bir yerime sürme.
Yok yok.
Boyayı merak mı ediyorsunuz?
Ay ne yapalım ya?
Bana ne?
Ne boyayayım ne bir saat fırçayla ne uğraşayım.
Anne öyle boyanır mı ya?
Aa bak sen bana bırak, sen bana bırak.
Hamur mu yoğuruyorsun?
Şu anda şaheser yapıyorum.
Arkadaşlar bir şey diyeyim mi? O kadar şekilsiz olacak ki.
Böyle boyama şekli mi var ya?
Göremiyorum ki televizyondan kendimi.
Oo, hemen boyayalım ki. Ne dedi Yasin Bey? Hemen boy. Altları boyamayayım istersen şu kesim yerler.
Boyama boyama.
Boyamayayım değil mi? Orası siyah dursun.
Siyah kalsın iyice şey maskota benzemiyor.
Aynen. Allah.
Oğlum saçım alev alıyor lan.
Almaz almaz dur.
Oğlum yanıyor lan.
Oğlum yanmaz ne yanması?
Anne çok sürüyorsun herhalde bak.
Hayır hepsini sür dedi.
Bitti boya bitti lan.
Tamam işte biz hepsini sürüyoruz. Bak sana bir şey diyeyim mi? Kuaförler lütfen konuşur musunuz? Böyle yapılmıyor mu? Balkona çık sonra.
Niye?
Hava alacaksın oradan.
Ya kuaför mü zannediyorsun kendini? Balkona çıkın ben geliyorum. Bir şey.
Balkona. Bak. Ay şuraya biraz gitti ama orayı sileriz.
Nereye?
Alt tarafa.
Yüzüme yüzüme gelmedi değil mi?
Yok yok yüzüne falan değil.
Alt tarafa derken?
Alt ensene geldi.
He. Oğlum!
Yok yok onu alır.
Yanıyor lan yanıyor. Saçım çok kötü yanıyor.
Evet. Ama birazdan geçecek. Birazdan geçecek oğlum.
Oğlum yanıyor.
Dur dur anneciğim bir dur.
Yanıyorum lan.
Sakin ol.
Kafam yanıyor.
Yanar normal boya bu.
Ben saçım yanıyor.
Oo, sana bir şey diyeyim mi?
Adam dedi ki sarı olacaktı. Sarı niye olmadı?
Sarı olmaz daha. Açılacak daha senin saçın. Siyah olduğu için saçının açılması lazım.
Artık sarı mı olacağım?
Sarı, sarı olacaksın.
Sarışın.
Sonradan da kendi rengin çıkacak.
Doğal sarışın.
Ay bir şey değil mi Salim? Bak ne yaptım biliyor musun anneciğim?
Anne yanıyorum, yemin ederim yanıyor.
Sadece şu üstleri boyadım bak. Sadece buraları boyadım.
Anne öyle olur mu? Yuvarlak mı?
Üst, evet yuvarlak sadece kesim yerini yaptım.
Tamam anne yanıyorum, vallahi yanıyorum.
Hah dur dur.
Tamam anne yanıyorum.
Dur bir dakika şu önler baksana siyah siyah olur dur.
Anne yanıyorum.
Kaldır kafanı.
Kaldıramıyorum, yanıyor. Bütün beyin sinirlerim uyuştu lan.
Şimdi tut şunu.
Tamam ben kalkabilir miyim?
Tut tut.
Hava almak için.
Hayır dur.
Aa, yanıyor.
Ay.
Yanıyor. Yanıyor. Oğlum ben bu işe nereden girdim? Bir daha olsa bir daha yaparım.
Kendin dedin. Salim saçın sararıyor.
Yemin et.
Yemin ederim dur.
Aa! Elim boya oldu.
Enselerini alacağım.
Oğlum. Anne gel.
Bekle geldim.
Anne gel çabuk, yanıyorum.
Seni temizle. Heh bak temizledim.
Tamam kalkabilir miyim artık?
Şu kulağına da. Oy Salim ya.
Kalkabilir miyim artık?
Kalk anneciğim ama üstün böyle duracak. Salim saate bak. 20 dakika dedi Yasin Bey. Bak sana bir şey diyeyim mi?
Bakıyorum saate, ne zaman başladığımızı bilmiyorum, yanıyorum.
Saat şu anda kaç?
22.44.
44, 2 dakika önce desek 42.
Oğlum bu ne lan? Oğlum bu ne? Lan bu ne?
Açılıyor, sarı oldu saçın.
Ben niye görüyorum? Ben renk körü müyüm?
Ben görüyorum. Bak şöyle getir. Bir dakika.
Gel bir aynaya gidelim.
Aa bak.
Çekil.
Aa Salim gel. Göstereceğim.
Saçım yanıyor.
Aa sararıyor saçların.
Bakayım.
Daha bu orijinal renk değil arkadaşlar.
Ne yapıyor oğlum? Burada boyar mı yeşili? Bok gibi ol.
Bu orijinal renk değil. Bu L'Oreal'le şu anda Salim'in saçını sarıya açtık.
Oğlum! Saçım sarar.
Açıl. Oo, sapsarı oldu.
Sen yanları niye boyamadın?
Boyadım.
Hani nerede?
Yanlar az az böyle bir dön. Bak.
Fualleri de boyayacaktın sen.
Fuarları boyam. Öyle kötü olur.
Öyle olur mu? <laughs> Sen ne yapıyorsun?
Hayır, sadece üstler güzel olur.
Oğlum saçım sarardı. Kaşlar siyah, bu nasıl <laughs> sakal?
Çok güzel oldu. Sana bir şey diyeyim mi? Efsane oldu. Altlar boyanır mı Salim? Bir dakika kaldı.
Vallahi bilmiyorum.
Bakayım. Ben kuaför gibiyim. Sarardı. Saçların sapsarı oluyor.
Saçım
Yanıyor mu? Git balkonda duracaksın. Balkonda serinde duracaksın annem. Camı aç. Camın önünde dur. 20 dakika sonra Yasin abini arayacağız.
20 dakikası 10 dakika. Yasin abi.
Ama bak bu böyle model daha güzel oldu bence.
Tamam komşular var oğlum.
Ama renk nasıl olacak? Bir şey olmaz oğlum, bir şey olmaz.
<laughs> Ya oğlum birini böyle görsen ne tepki verirsin sen, bir şey yok.
Bu arada arkadaşlar şu güzelim kamerama nazar değdi. Görüyor musunuz? Şu anda telefonla çekiyorum. Bunu garantiye yollayacağım. O kadar üzgünüm ki şu kameram gitti.
Lan! Ay.
Düştü, kırıldı.
Anne.
Nazar diyelim ya.
Kafamı hissetmiyorum. Bırak kamerayı şimdi. Kafamı hissetmiyorum. Harbi. Uyuştu.
Oğlum boya yapıyoruz, boya.
Uyuştu uyuştu.
Kolay mı?
Kafamı hissetmiyorum. Sen yanlış boyadın.
O değil de Salim'in tepkisini.
Yanları niye boyamadın sen?
Yanları boya demedim bana.
Boya yanları boyayacaktın ya.
Hayır hayır, böyle güzel oldu. Ne güzel işte, siyah o renk.
Ha?
<laughs> Çok güzel olacak. Sen anneni dinle, anneni.
Şu camları açın bari orada hava ya.
Anneni dinle sen, anneni.
Oğlum yanıyorum lan.
Ciro üşür.
Ya Ciro nerede sahi? Kafam yanıyor, Ciro üşüyor.
Ciro üşür. Oo nasıl esiyor.
Merhaba. Anne kadınlar bana bakıyor.
Sana bir şey diyeyim mi? Daha güzel oldu böyle.
Saçlar sarı mı dursa böyle? Açtık ya.
Sarı olur mu? Nasıl sarı biliyor musun o? <laughs> Hayır, çok kötü olacak.
Eskiye dönecek 15 gün sonra.
O sarı çok kötü. Bence o renge boyayalım.
Eskiye dönecek.
Öyle deme.
Hep mi?
Gerçekten bak.
Hep mi boyayacağız?
Yok ya. Bakarız, eğer güzel olursa boyarız.
Kafamın üstünde şapka varmış gibi hissediyorum lan.
Ama Salim sana bir şey diyeyim mi? Çok güzel olacak.
Anne numara yapma bu.
Sakallarını boyayalım, kaşlarını.
Ya anne git.
Gerçekten bak.
Arkadaşlar ben boyanacak rengi biliyorum.
Kaşlarını da çok şaşıracaksınız.
Şaşıracaksınız. Çok şaşıracaksınız.
Ama kimler bilecek? Mavi mi yeşil mi? Çok merak ediyorum kimler bilecek.
Maviler sende, kırmızılar bende. Bine bine.
Boyamamışım, biraz daha boyayacağım şimdi.
Yasin abi aradık, adam dedi ki biraz daha iyidir. Beni beyaz eşya gibi çekiyor. Görüntülü konuşuyoruz adamla. Böyle çekilir mi ya?
Su içtim, dur. Şimdi gel bir sandalyeye gel, ben öyle yapamam.
Anne bu ne? <laughs> Ben.
Arkadaşlar yemin bıktım bir daha boyatamam.
Altlara süreyim mi?
Sür. Her yere sür.
Altlara sürmeseydik keşke ya.
Rezil edin beni. Oğlum kaşlara bak, sarılığa bak.
Oğlum altlara sürmeyek.
Icardi Bayburt versiyon. Anne kulağıma da sür, bütün yüzüme sür ya.
Dur şöyle şimdi saçını alıyorum.
Anne saçımı dökeceksin.
Ne dökmesi.
Oğlum sapsarı oldu lan. Anne senin saçından daha sarı oldu.
Evet.
O zaman sen sarı değil.
Şimdi bone takacağız. Tamam mı? Heh, şöyle.
Vur anne bir de.
Dur. Şöyle elime boyayı alayım. Aşağılara yedirelim.
Arkadaş sapsarı oldu bakın. Aa şuraya gözüküyor. Oğlum o ne lan? 15 gün sonra böyle mi olacak?
Evet.
Anne o ne? <laughs> Oğlum. Arkadaşlar 15 dakika boneyle bekleyeceğim, sonra yıkayacağız.
Dur dur. Dur iyice.
Aa yanıyor. Tamam çok acıyor fazla yapma. Yanıyor.
Dur dur.
Kaşlarımı da boyayak mı?
Boyayayım mı?
Çap şey abartma iyice şey oluruz ya.
Gel.
Arkadaşlar inşallah siyahlık kalır ya. Biraz.
Sanmıyorum çünkü bütün saçın boyandı. <laughs> Güzel oldu.
Keloğlan'a benzedim.
Kulaklık. <laughs>
Arkadaşlar ben bir kendime geleyim, psikolojim bozuldu. Ne yapıyorsun anne bu? Dur. Ne yapıyorsun? <laughs>
Gözüm.
Tamam hadi. Ben ne yapayım, biraz dinleneyim. Uyuyayım biraz.
Hayır, sakın.
Şaka yapıyorum.
Her yer şey olur.
Ben bir su içeyim. İçeyim işte, ne bekliyorsunuz? Oğlum bu renk olmaz değil mi?
Gel şimdi gel. Gir, bırak onu.
Ne yapıyorsun, tuvalet fırçasıyla mı yıkayacaksın?
Gel.
Sen mi yıkayacaksın?
Gel gel.
Ben mi vuracağım abi?
Eğeceğim kafanı şimdi.
Ben yeşile mi boyadım maviye mi?
Gel. Gel. Gel.
Göreceksin sen.
Eğil. Şimdi.
Soğuk su yıkamayın.
Eğ kafana, eğ kafana.
Ne?
Şimdi daha bu Oriel.
Oraya?
Evet. Aa!
Ne oldu lan? Ne yapıyorsun?
Aa!
Lan Icardi!
<laughs> Salim bu ne? <laughs>
Ne oldu? Bakayım.
Lan bu Icardi!
Oğlum o ne lan? Çok mu kötü?
Oğlum o ne?
Salim gel. Dur dur.
Dur abi. Anne sıcak su saçmıyor.
Dur. Şimdi şey yapacağız.
O ne oğlum?
Şampuan.
Civciv gibisin.
Abi çok mu kötü? Göremiyorum.
Salim.
Allah!
Ey.
Bu ne lan?
Ey.
Arkadaşlar herkes bu saçı SS alsın.
Arkadaşlar SS meses almayın.
SS alın, kapak fotoğrafınızı yapın arkadaşlar.
Dur dur.
<laughs> Delirdim iyice arkadaşlar. Ben böyle...
İyice yıkamamız lazım.
Daha şey değil mi?
Daha bu gerçek boya değil.
Gerçek boya kaç? Gerçek boya kaç dakika sürecek?
15 dakika. Aa!
Salim Cennet Mahallesi'ndeki Aliş'e benziyor.
Ya sus anne.
<laughs>
+1.
Yo, Cennet Mahallesi'nde dayısı vardı ya kızın.
Millet Icardi'ye benzetiyor.
Ay beni var ya boya mahvetti. Dur bir daha yıkayacağız. Ey.
Yeter değil.
Hayır hayır.
Arabamı yıka.
<laughs> Arabam.
Ey.
Oğlum bu ne ya anne?
Aa, buraya ses alın.
Ay. Oğlum çok kötü lan.
Ya bizim saçlarımız da böyle L'Oreal'le açılıyor.
Anne biz çok mu beklettik bunu?
Oğlum bilmiyorum ki ya, bize denilen saç şeyde yaptık. Havlu getireceğim, bekle. Aa, iyice durulayacağım.
Allah be ya.
Salim abi sarı civciv yavrusu gibi geziyorsun artık.
Allah.
Aa.
Dur dur bekle bekle, sakın gelme.
İnsanlar.
Onu atarız, bekle.
Oğlum çok.
SS SS S S S S S S S.
Oğlum bu ne? Çok kötü.
Of Icardi.
Dur lan aynaya bakacağım, bir çekil Icardi.
Icardi foto.
Oğlum bu ne? Bak üstler az. Oğlum saçım yok lan.
Saçın dökülmüş.
Saçım yok oğlum.
Gel. Gel gel.
Saçı yok saçı.
Ey.
Altın çocuk.
Ey. <laughs> Ey kafanı. Evet.
Anne yok.
<laughs>
Anne bu ne? <laughs> Şeye benziyor, yaratığa benzedi.
Bak bana
İkimiz aynı.
boya kokusu çok kötü geldi.
<laughs>
Otur. Elini ver.
Benim niye benim?
Koluna gelmiş oraya.
Aa saçımın bir şey değil mi? Saçım hala yanıyor, acıyor.
Aa, yok geçti artık.
Dipleri acıyor, dipleri.
Tamam dip. Ay dipleri. Aa Salim bu renk de güzel oldu ha.
Bakayım, dur. Oğlum Brawl Stars niye açık telefon?
Saçın rengi açıldı mı Meral Hanım?
Aa bir şey diyeyim mi?
Anne saçı.
Bekle.
Salim.
Bu saç daha iyi bu arada.
Anne bu ne?
Yok. Bu saç daha iyi değil.
<laughs> Anne bu ne?
Daha güzel olacak.
Oğlum bu ne?
Anne Yasin abi şey yazmış. Saçın rengi açıldı mı Meral Hanım yazdı.
Açıldı. Açıldı.
Oğlum bu ne?
Dur Yasin Bey'e gönder.
Ne yapıyorsun?
Yasin abiye yolluyorum. Yasin abi açıldı. Şimdi boyayı sürüp 15 dakika <laughs> bekledikten sonra herhalde tam rengi alacağım. Şimdi
Bakabilir miyiz boyaya?
boyamızı yapacağız da bu biraz şey olmuş.
Kaşıkla oldu.
Rengi söyleyenler kazandı.
Yeşil mi? Mavi.
Ama inşallah boyayabiliriz Kuzeyciğim.
O yeşil gibi gözüküyor bu arada.
Bakalım ne olacak. Dur şuradan su alacağım.
Evet boya edit tuttu.
Bekle. Şöyle. Şöyle.
İyice karıştırmamız lazım ki. Bir de şunda var. Buna da dökek. Evet.
Bakabilir miyiz?
Şöyle dur.
Bu ne lan, kapkaranlık.
Eldiveni takıp şimdi eldivenle yapacağım artık bundan sonrasını. Yüzüne filan.
Burada dikkatli olmak lazım o zaman.
Evet.
Tamam ya, yeter bence.
Şimdi hemen elimi yıkayayım. Oo, çıkmıyor.
Vallahi mı?
Aa, evet. Elimden çıkmıyor.
Sabun yap hemen.
Ay keşke şey yapsaydım. Neyse artık. Bismillah. Aa, Salim. Hazırlan.
Haydarina Icardi Salim geldi.
Elime geldi çıkmadı. O yüzden çok dikkatli yapmamız gerekiyor.
Yüzünü kapat.
Yok yok ben yapacağım. Bu saatten <laughs> sonrası artık bakalım.
Hepsini niye boyuyorsun?
Aa, şöyle yapsak.
Oğlum siyahlık yok lan saçta.
Kulaklarına falan getirmememiz gerekiyor. Zaten şöyle yapalım. Bu tişört şey. Sen
Anne sen boya, ben de kendime bak.
İlker gitti. Sen niye böyle bir karar aldın Salim Yanık?
Kardeşim ben deliyim.
Salim inşallah olur.
Futbolcu mu zannediyorsun kendini? O yeşil mi yapıyor?
Evet.
Bakayım.
Ben mavi zannetmiştim.
Oğlum o ne lan? Oğlum o çok kötüymüş lan.
Ben sana mavi al dedim.
Yeşil çok kötü bu arada.
Yalan söyleme.
Bakalım dur bir belki şey olur ya.
Gerçekten. Kafasının içine girer <laughs> gece ben.
Anne sarılık bırakma sakın, yeşil sarı <laughs> Fenerbahçe olurum lan.
Fenerbahçe lacivert bilmiyorsan öğren.
Rambo Okan.
Oğlum ben niye böyle bir şey yaptım?
Oo.
Ben niye böyle?
Salim kımıldama.
Ne yapıyorsun, aşı mı yapıyorsun anne? Saç boyuyor.
Rambo Okan Salim ya. Yeşil.
Tut şöyle bir yedireceğim tut. Sakın eline getirme.
Bitti mi? Boya bitti lan.
Dur.
Lan. Salim abi bitti. Saç gelmiyor.
Yok yok geliyor, görmüyor musun boya?
Anne saçın kafasında yaptın çocuğun.
Hayır ya Kuzey yapmadım.
Anne öyle bir şey yapmadı.
Dur.
Ekmekle sıyırırım boyayı. İyi mi oldu anne?
Şuralarına dikkat. Evet güzel oldu. Vallahi bak güzel oldu.
Vallahi mı? Yemin et.
Güzel boyadım da kımıldama be. Aa, çabuk ıslak mendil getir koş.
Sarıdan iyi oğlum.
Çıkar hemen. Suratına geldi diyorum suratına.
Quick.
Oğlum elime gelmiş lan.
Oo, surata gitti.
Salim renklerden renk yani.
Al.
Hani elinde boya varken.
Çıkmıyor.
Çıkıyor. Ver ver, çok ver.
Acil yurdum. Yardım.
Çıkar bu.
Acil yurdum ya.
Şunu. Dur.
Joker Salim. Gül.
Oğlum kamera boya oldu lan.
Ne?
Dur.
Dalga geçmeyin ben.
What? What the fuck?
Arkadaşlar elim de boya oldu. Uyumlu.
Böyle kalacak mı yoksa kuruyacak mı?
Ver ver. Ver çabuk ver.
Ne vereyim?
Şey ver.
Islak mendil.
Bakmayacağım arkadaşlar. Kesinlikle bakmayacağım.
Bak öne geliyor saçların, yapma, ıslak mendil ver.
Al.
Dur. Sarılar kalmasın diye uğraşıyorum.
Ben sarılar kalırsa rezil olurum, yapma. İyice şey dipleri değdir.
Dipler yedi zaten.
Ben de yedim. <laughs> Görsen.
Kuzey nasıl oldu?
Çok kötü oldu bu arada. Gerçekten yeşil ne oğlum? Joker misin sen?
Ben jokerim kanka.
Gül bakayım Joker gibi.
Diş teli taktıracağım birazdan da. Var mı?
Gül bakayım Joker gibi.
Var mı? <laughs> Var. Oğlum elim belim her yerim boya oldu lan.
Bekle bekle. Şimdi sen şey yap.
Film kurusu aslında güzel olabilir ha?
Oğlum ben dışarıda böyle nasıl çıkacağım onu
Gel bakayım
Kendin mi
düşünüyorum.
buraya Hulk.
istedin Salim?
Böyle camiye gittiğimi düşünsene cuma namazına.
<laughs> Kovalarlar.
<laughs> Estağfurullah. Tamam.
Oh ne kadar yakışıklısınız.
15 dakika sonra benle birlikte siz de göreceksiniz. Olayı merak ediyorsanız şimdi geçiyoruz.
Şimdi arkadaşlar ben Salim'in saçını yıkıyorum. Göstermiyoruz.
Tamam.
Salim kendisi çıkacak. Sus. Ben yıkayıp geliyorum. Ay! Renge bak.
Evet seslerini dinleyelim.
Dur. Eğil.
Anne kötü mü iyi mi sen söyle bak.
Eğil, eğil.
Kameraya bir şeyler söyle oğlum.
Bu ne?
Çok kötü.
Hazır.
Oğlum çok iyisin lan.
Dur. Çekil. Şimdi hazır mısınız?
Hazırız.
Salim.
Ah, <laughs> çok güzel oldu.
O ne?
Gel.
Dur bir yanları şeyle alacağım. Dur bir.
Hayır hayır alma şimdi.
Dur bir dur.
Baba koş.
Şimdi alma, sakın alma.
Oğlum acayip böyle mi normal rengi?
Bekle dur şöyle çekeyim de.
Evet gel.
<laughs> Oğlum.
Salim bu ne? Geç içeriye geç.
Ayağımı yalama lan.
Biraz elleyebilir
Işıklı yere geç.
Hayır.
miyim Joker Bey?
Hayır. Oğlum çok fosfor oldu. Ben böyle beklemiyordum lan.
Sen ne sandın?
Gel.
Yeşil de gitmiş bir de yeşil.
Anne bu ne?
Oğlum ne yapayım? Sen kendin istedin bu renkleri.
Arkadaşlar ben toparlayacağım bunları. Yanları manları alacağım. Geliyorum, bekleyin.
Anne dur anne.
Hayır şimdi alma, iyice rezil edersin.
Hayır bence güzel olur.
Sakın, iyice rezil olur yanları alırsan.
Oğlum çok mu kötü?
Bence var ya böyle iyi. Sakın alma yanları.
Oğlum çok yeşil.
Sana bir şey diyeyim mi? Çok kötü durur bu sefer.
Siyah şuna siyahlık mı?
Bırak oraya.
<laughs> Salim kendin seçtin.
Oğlum bu niye yeşil?
Acayip bir şey.
Ay şu anda başka birine bakıyormuşum gibi.
<laughs> Çok iyisin. Ben böyle duramam. Oğlum ben dışarı nasıl çıkacağım böyle?
İnanmıyorum. Ya ben sana dedim. İnsan gider mavi, koyu mavi falan alır. Yeşil böyle.
Neyse ya. Ben alıştım bence.
Senin tarzında bu artık.
Evet tabi böyle tarz mı olur? Ama çok yeşil oldu.
Değişik oldu.
Arkadaşlar şuraları alacağım.
Bence alma. Bak videodan sonra arkadaşlara soralım.
Hayır çok.
Bence alma. Oraları alırsan çok berbat olur.
Hayır.
Bak sana bir şey diyeyim mi? Kurudukça koyulaşıyor.
Şöyle olsa bak, şöyle dipteki gibi olsa tamam.
Hayır koyulaşıyor, koyulaşıyor.
Sen buralara fazla mı sürdün?
Hayır aynı. Şu anda ıslak olduğu için öyle.
Dur bekle. Emin misin?
Evet.
<laughs> Anne çok değişik.
Salim bu ne Allah aşkına ya. Ne bileyim sizce nasıl oldu arkadaşlar?
Bekle. Ben böyle hayal etmiyordum ya.
Yorumlara yazın derim baksanıza. Aa, ama güzel boyamışım biliyor musun?
Neyse.
Nasıl boyamışım? Boyamama da bir puanlama istiyorum. Nasıl boyamışım?
<laughs> Oğlum! Delireceğim.
<laughs>
Sabahtan beri saçımla oynuyorum, takıntı oldu. Oğlum elim yeşil lan.
Aa.
Sen tam yıkayamamışsın ki ya.
Yok yıkadım. Aa, yıkadım. İyice yıkarsan iyice açılır.
Nasıl açılır?
Bence kurusun.
Nasıl açılır?
İyice rengi açılır.
Tamam yıkamıyorum.
İyice fosforlaşırsın. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik ama <laughs> sadece şunu diyorum.
Siz olun evde denemeyin. <laughs>
Salim, istediğin renk oldu mu?
Ha. Biraz daha koyusunu bekliyordum da oldu, alışırım. Bence.
Alışırsın ya. Bence iyi ya.
Arkadaşlar bunları sizin için yaptım.
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. <laughs> Sizleri çok seviyoruz.
Kafayı yiyeceğim.
Hoşça kalın, mutlu kalın.